Değerli meslektaşlarım, kıymetli öğretmen, idareci, idari memur arkadaşlarımız, hepinize hayırlı haftalar, hayırlı eğitim öğretim yılları, hayırlı bir ömür temenni ediyorum. Sağlıklı, mutlu bir şekilde bugün başlayacağımız eğitim öğretim yılını inşallah hep birlikte tamamlarız. Kıymetli arkadaşlar, birbirimizi çok özledik. Çocuklarımızı, okullarımızı, mesai arkadaşlarımızı. Uzun bir ayrılık yaşadık. Eğitim öğretim döneminin sık sık kesintiye uğradığı bir 3-4 yıl yaşadık. Pandemi, ardından asrın felaket diye tanımladığımız deprem. Şimdi yaz tatili ve yeniden hep beraber Bismillah deyip yeniden eğitim öğretim sürecini başlayacağız. İnşallah bu eğitim öğretim yılı ülkemiz için, milletimiz için, eğitim sistemimiz için ve bütün dünya için hayırlı sonuçlar doğurur diye temenni ediyorum. Kıymetli arkadaşlar, yepyeni bir dönem başlıyor. Ben yeni dönemde birlikte çalışacağımız bakan yardımcısı arkadaşlarımızı sizlere takdim etmek istiyorum önce. Arkadaşlar yayına girebiliyor mu arkadaşlar? Kendilerini tanıtabiliyor mu? Evet, biz Haziran ayı itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı'nda yeni bir ekip olarak göreve başladık. İnşallah bu eğitim öğretim yılında birlikte güzel şeyler yapacağız. Ben arkadaşlarımı size takdim edeyim. Önce Celil Hocam kendisini bir tanıtsın bize kısaca.
Yeni eğitim öğretim yılının hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Ben Celile Eren Öktem. Sorumlu olduğum bölümler hayat boyu öğrenme, Avrupa Birliği ve dış ilişkiler, yüksek öğretim ve yenilikçi eğitim teknolojileri. Tekrar başarılar ve iyi çalışmalar diliyorum.
Evet, Kemal Bey.
Hayırlı günler diliyorum. Kemal Şamlıoğlu. Yeni öğretim yılımızın, eğitim öğretim yılımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Ben de Milli Eğitim Bakanlığı'nda Strateji Geliştirme Başkanlığı, Öğretmen Yetiştirme Genel Müdürlüğü, Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü ve Mesleki Eğitim Genel Müdürlüğü'nden inşallah yakın takibinde olmuş olacağız. Herkese selam ediyorum.
Evet, Nazif Bey buyurun.
Sayın Bakanım, değerli meslektaşlarım, 2023-24 eğitim öğretim yılı hayırlı olsun. Nazif Yılmaz, Bakan Yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Sorumlu olduğum birimler Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Din Öğretimi Genel Müdürlüğü ve Hukuk Hizmetleri'dir.
Evet, Ömer Faruk Bey buyurun.
Kıymetli meslektaşlarım, öğretmen arkadaşlarım, yönetici arkadaşlarım, yeni eğitim öğretim yılının hepinize, hepimize, çocuklarımıza, velilerimize ve bütün ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
Temel eğitim, orta öğretim, ölçme değerlendirme ve sınav hizmetleri, bilgi işlem ve inşaat emlak alanlarından sorumlu olarak beraberce çalışacağız ve güzel işler yapacağız inşallah. Tekrar hayırlı olmasını diliyorum.
Evet, arkadaşlar neden böyle bir şey yaptık? Bunun esprisi şu. Birincisi biz başta Bakanlık Merkez Teşkilatı olarak Taşra Teşkilatımız ve 1 milyonu aşkın öğretmen arkadaşlarımızla hep beraber bir ekip ruhu içerisinde ne yapmak istediğini bilen, birlikte çalışma hukukuna saygı gösteren, birlikte çalışabilen bir ekip ruhuyla beraber çalışmak istiyoruz. Arkadaşlarımız kendilerini tanıtırken belki söylemediler ama arkadaşlarımız uzun yıllar Milli Eğitim Bakanlığı içerisinde çok farklı pozisyonlarda birlikte çalıştığımız arkadaşlar. Öğretmenlikten, daire başkanlığından genel müdürlüğe, eğitim müşavirliğine kadar her türlü alanda hizmet etti arkadaşlarımız. Birlikte de daha önce 2013-2018 arası yine birlikte çalıştığımız ekip. İnşallah bu ekiple biz hep beraber sizlerle birlikte güzel şeyler yapacağız. Öğretmen arkadaşlarımız, idareci arkadaşlarımız, sizler yoksanız biz kendimizi yoksun ve yetim hissediyoruz. O yüzden sizler hepimiz bu ekibin bir parçası olarak inşallah birlikte çalışacağız. Bugün itibariyle seminer dönemimize başlıyoruz. İnşallah seminer dönemi içerisinde de sizler yeni eğitim öğretim yılının hazırlığı anlamında eksiklerimizi gidereceğiz, okullarımızdaki eksikliklerimizi. Sizler belki halen çalışmakta olduğunuz okullara, belki yeni atandığınız okullara bir adaptasyon süreci yaşayacaksınız. Biz de sizlere bu süre içerisinde hassasiyet gösterdiğimiz, sizlerin de hassasiyet göstermenizi istediğiniz konularla ilgili olarak bir seminer programı da oluşturduk. İnşallah güzel şeyleri yaparız. Sizler bu hazırlığı yaparken bizler de Haziran ayının başından itibaren bakanlıkta yeni eğitim öğretim yılına ilişkin ciddi bir hazırlık süreci yaşadık. Hummalı bir çalışma içerisinde belli adımlar attık. Neler yaptığımızı ben sizlerle kısaca paylaşmak isterim. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz asrın felaketi diye tanımladığımız bir süreci yaşadık. Allah bizlere bir daha böyle felaketler göstermesin. Milletimizi bu tür felaketlerle sınamasın inşallah. Bu esnada bu vesileyle deprem sürecinde Yakınlarını, akrabalarını, dostlarını, arkadaşlarını, öğrencilerini, çalışma arkadaşlarını kaybeden arkadaşlarımıza tekrar başsağlığı diliyorum. Allah sizlere sabır versin. Ve kaybettiğimiz arkadaşlarımızın mekanları cennet olsun. Bizler bu esnada deprem bölgesinde, yani başta 4 il ve 2 ilçe olmak üzere 11 ilin tamamında hem eğitim öğretim ortamlarının iyileştirilmesi anlamında, hem bu esnada öğrencilerimizin, çocuklarımızın, gençlerimizin yaşadıkları öğrenme kayıplarının giderilmesi anlamında, hem de okullarımızın bakım, onarımı açısından ciddi tedbirler aldık. Süreci yönetmeye çalıştık. Özellikle bu deprem bölgesinde yaşayan illerdeki arkadaşlarımız eğitim öğretim sürecine başlayacağız. Kuşkusuz istediğimiz ortamlarda başlamayacaksınız. Belki bazı okullarımızda ikili eğitime geçeceğiz. Belki bazı okullarımız çok istediğimiz sağlıklı ortamlarda eğitim öğretim sürecini yürütmeyecekler ama bu bir felaket ve biz de bu felaket esnasında elimizden gelen tedbirleri aldık. Ama yine de dediğimiz gibi istediğimiz ortamlarda değil bunlar kuşkusuz. Biz de üstümüze düşeni yapmaya çalışıyoruz. Hem yatırım olarak bölgede eksik olan, yıkılan, hasar gören dersliklerimizin onarımı, yeniden yatırım programına alınması açısından planlamalarımızı yaptık. İnşallah bir sonraki eğitim öğretim yılının başında çok daha güzel bir eğitim öğretim ortamına hep beraber kavuşmuş olacağız. Bunun dışında <clears throat> deprem bölgesindeki öğretmen arkadaşlarımızın konaklama problemleriyle ilgili olarak tedbirler aldık. Onlar da kuşkusuz istediğimiz ortamlarda barındıramayacağız ama asgari koşullarda kendilerini misafir edeceğiz inşallah. İçişleri Bakanlığımız da koordineli bir biçimde bölgedeki arkadaşlarımızın tamamı barınma imkanlarına kavuşturulmuş olacak. Hiçbir sıkıntı olmadan arkadaşlarımızı bu anlamda eğitim öğretim yılına başlatmış olacağız. 210 binin üzerinde öğretmen arkadaşımızı tek tek İl Milli Eğitim Müdürlerimiz arayarak barınma ihtiyacı olup olmadığını, eğer barınma ihtiyacı varsa ailesiyle mi yalnız mı barınacağından tutun, barınacağı okul, mekanla okul arasındaki ulaşıma kadar her türlü tedbiri almaya çaba sarf ettik.
Hala bu türden sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız varsa onlardan da rica ediyorum. İl Milli Eğitim Müdürlüklerimizle iletişime geçsinler. İl Milli Eğitim Müdürlüklerimiz kendilerine bu anlamda yardımcı olacaklardır. Sizlerden haber bekliyorlar, telefonlarınızı bekliyorlar. Rahat olun. Bu konuda hiçbir problem yaşamadan eğitim öğretim sürecini inşallah başlatacağız. Deprem bölgesi dışında yaptığımız, yaz aylarında yaptığımız şeylerle ilgili sizinle bazı şeyleri paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, uzun mesailer harcadık. Özellikle mevzuatla ilgili düzenlemelerimiz açısından. Bunlardan bir kısmı yayınlandı. Bir kısmı yakın bir zamanda yayınlanacak. Sahada karşı karşıya bulunduğumuz öğretmen arkadaşlarımızın, idareci arkadaşlarımızın çözülmesini arzu ettikleri ve bunların mevzuatla düzenlenmesini arzu ettikleri hususları düzeltmeye çalıştık. Özel öğretim kurumları yönetmeliğimizde değişiklikler yaptık. Sektörden arkadaşlarla istişareler yaparak özel öğretim kurumlarındaki sorunları gidermeye çalıştık. MESEM dediğimiz uygulamalarla ilgili aksaklıklar, eksiklikler, suizana sebebiyet verecek hususlar vardı. Onları düzeltmeye çalıştık. Önümüzdeki günlerde de başta orta öğretim yönetmeliği olmak üzere temel eğitim, hayat boyu ve ölçme değerlendirme ile ilgili yönetmelik hazırlıklarımız da tamamlandı. Bu hafta içerisinde bunlardan bir kısmı yayınlanmış olacak ve yeni eğitim öğretim yılı ile ilgili bu anlamda mevzuattan kaynaklanan sıkıntılar, öğretmen arkadaşlarımızın sınıflarda, okullarda yaşadığı sıkıntıları çözmeye çalışmış olacağız. Yine yaz aylarında öğretmen arkadaşlarımızın çok yoğun bir biçimde sorun yaşadıkları veya talepte bulundukları yer değişikliği ile ilgili problemleri gidermeye çalıştık. Belki ilk defa Milli Eğitim tarihinde yaz aylarında bu kadar çok yer değişikliği takvimi ilan ettik. Deprem bölgesindeki arkadaşlarla başlayıp ardından isteğe bağlı, mazerete bağlı yer değişikliklerini birden fazla sistemi işleterek arkadaşlarımızı bu anlamda mümkün olduğunca arzu ettikleri, istedikleri, çalışmaktan mutlu olacakları illerde, ilçelerde istihdam etmeye, onlardan oralarda destek almaya çaba sarf ettik. Bir başka husus, çok sayıda öğretmen arkadaşımızın talep ettiği <clears throat> zorunlu hizmet affı ile ilgili bir düzenleme yaptık.
Bu da öğretmen arkadaşlarımızın çok yoğun talepleri söz konusuydu bu konuda da. Onu da gidermeye çalıştık. Peki bunları nereden çıkartarak veya nasıl bu konularda değişiklik yapılmasına karar verdik? Arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz. Daha önce birlikte çalışırken de yapmıştık. Burada attığımız bütün adımları, yaptığımız bütün mevzuat değişikliklerini, yürürlüğe koyduğumuz bütün düzenlemeleri öğretmen arkadaşlarımızla sohbetler ederek, istişareler ederek yapıyorduk. Yine aynı usulle yürütüyoruz. Ben bakanlık görevi bana tevdi edildikten itibaren yaklaşık 30 civarında ilde değişik ortamlarda öğretmen arkadaşlarımızla toplantılar yaptık, sohbetler yaptık, notlar aldık ve bu notlarımızı hayata geçirdik. Bu anlamda her ayın ilk cumartesi günü Türkiye'nin hangi ilindeysek o ilde bütün arkadaşlarımızın bir randevu sistemiyle dahil olabildikleri bir öğretmenler odası buluşması etkinliği planladık. Ben gerçekten çok keyif alıyorum bu toplantılardan. Aynı zamanda besleniyoruz da. Bunları devam ettireceğiz. Ben bu toplantılara verdiğim önemi il müdürü arkadaşlarımıza, ilçe müdürü arkadaşlarımıza da aynı şekilde söylüyorum. Bütün arkadaşlarımız, birlikte çalıştığımız mesai arkadaşlarımızın tamamından aynı şeyi istiyorum. İl müdürlerimiz, ilçe müdürlerimiz, okul müdürlerimiz bu istişareleri devam ettirsinler. Sene başı itibariyle sizlerle paylaştığımız genelgemizde de altını çizdiğimiz en önemli hususlardan bir tanesi buydu. Özellikle zümre toplantılarını bu anlamda çok önemsiyoruz. Bu bizim kültürümüzde var. Dolayısıyla çağdaş yönetim mekanizmasında önemli unsurlarından bir tanesi bu yönetişim dediğimiz süreç. İnşallah bunu bütün arkadaşlarımız aynı hususta aynı hassasiyeti göstererek sağlıklı bir şekilde kararlarımızı almaya devam edeceğiz. Bunun dışında illerinde toplandığımızda ildeki yerel yöneticiler, mülki idare amirleri, kamu kurumlarının temsilcileriyle ortak toplantılar yaparak okullarımızın bu anlamdaki problemlerinin çözümü için illerde eğitim değerlendirme toplantıları yaptık. Bu anlamda yaptıklarımıza baktığımızda kıymetli arkadaşlar aslında iki şeyi önemsediğimizi göreceksiniz. Hem sizlere gönderdiğimiz genelgede hem de attığımız adımlarda Birincisi eğitim öğretim ortamlarının, eğitim öğretimin niteliğini artıracak bir süreç içerisinde olduğumuzu göreceksiniz. İkincisi de öğretmen kardeşlerimizin, meslektaşlarımızın özellikle karşı karşıya bulundukları problemleri, başta öğretmen arkadaşlarımızın itibarlarının korunması olmak üzere öğretmen arkadaşlarımızın disiplin uygulamalarında karşı karşıya kaldıkları sorunlardan toplumsal yapı içerisindeki pozisyonlarına kadar öğretmen arkadaşlarımızın hukukunu koruyacak tedbirler aslında yaptığımız şeyler içerisinde dikkat çeken hususlardan bir tanesi. Bu kapsamda dikkat ederseniz son gönderdiğimiz genelgede de vurgulamaya çalıştığımız şeyler büyük oranda öğretmen arkadaşlarımızın bu anlamdaki hukukunun geliştirilmesi, hukukunun korunmasına yönelik tedbirlerdi. Kamuoyuna da intikal etti, takip ettiniz. Öğretmen arkadaşlarımız bu anlamda sınıfta ve okulda kendi hukuklarının korunması açısından sınıf tekrarı başta olmak üzere devamsızlıkların, okul terklerinin, okula gelmeme oranlarının azaltılması, bu anlamda öğretmen arkadaşlarımızın söz sahibi olması için gerekli tedbirleri alıyoruz. Bu anlamda aldığımız tedbirlerden bir tanesi. Yine öğretmen arkadaşlarımızın çoksa rahatsız oldukları ve dünyanın birçok ülkesinde de benzer uygulamaların var olduğu bir şeyi hayata geçiriyoruz. Bundan sonra arkadaşlar velilerimiz, öğrenci velilerimiz, öğrencilerin ebeveyni okullarda, sınıflarda, koridorlarda öğretmen arkadaşlarımızla gereksiz polemiklere girmesini istemiyoruz. O yüzden de genelgemizde bunu ısrarla dile getirdik. Mülki idare amirlerinden de aynı şeyi istedik. Bundan böyle velilerimiz okul içerisinde öğretmenlerimizle eğer bir şey görüşmek istiyorlarsa bunları bir randevu takvimine bağlanıp randevu takvimi içerisinde öğretmenlerimizin velilerimizle görüşmesini arzu ediyoruz. Aynı şekilde öğretmen arkadaşlarımız yine rahatsız eden disiplin uygulamaları anlamında, özel hayatın gizliliği anlamında karşı karşıya kaldıkları problemleri çözmeleri için cep telefonlarıyla ilgili düzenlemelerimizi yaptık. Onlardan da hem öğretmen arkadaşlarımızın rahatsızlığını hissettik, gördük. Hem de eğitim öğretim sürecinin sağlıklı yürümesi açısından sıkıntıya sebebiyet verdiğini gördük. İnşallah yeni eğitim öğretim yılında öğrencilerimizin cep telefonu, sınıflarda cep telefonu kullanmalarını engelledik. Öğretmen arkadaşlarımızdan istirhamım, öğretmen arkadaşlarımız da öğrenciler nezdinde bu anlamda cep telefonlarını derslerde kullanmazlarsa mutlu olacağız, zorunlu olmadıkça. Yine öğretmen arkadaşlarımızın çok sıklıkla bize, özellikle sınıf öğretmenlerimizin dile getirdikleri bir husus, okullara, ilkokullara yeni kayıt yaptıran öğrencilerin Sınıf, şube ve öğretmen seçimiyle ilgili yaşadığımız sıkıntılar, bunlar da öğretmen arkadaşlarımızın itibarlarını sarsıcı bir boyuta varmıştı. Belki bu yıl bunu gerçekleştiremedik ama temel eğitim yönetmeliğimiz yayınlandığında önümüzdeki eğitim öğretim yılından itibaren ilkokullara kayıtlarda hem kayıt bölgesi açısından hem de okullardaki şube ve öğretmen seçimi açısından onları rahatlatacak bir düzenlemeyi de hayata geçirmiş olacağız. Dediğim gibi bunlar öğretmen arkadaşlarımızın hem disiplin uygulaması açısından hem de kişisel hukuklarının korunması açısından aldığımız tedbirlerdi. Bunların dışında başka tedbirlerimiz de var veya bizim aklımıza gelmeyip öğretmen arkadaşlarımızın bize ulaştırabileceği, ulaştırdığı bütün tedbirlere de açığız. Yine yaz aylarında yaptığımız ve sizlerle paylaştığımız genelgenin önemli altını çizdiği hususlardan bir tanesi de eğitim öğretim sürecinin niteliğiyle ilgili attığımız adımlardı. O konuda da arkadaşlar <clears throat> EBA'yı tekrar zenginleştireceğiz. EBA öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin yeniden başucu kaynağı haline dönüşecek. Onunla ilgili tedbirlerimizi alıyoruz. EBA'yı zenginleştireceğiz. İkincisi ders kitaplarımızla ilgili olarak hem görsel açısından hem kullanım açısından ders kitaplarımızı tekrar gözden geçiriyoruz. İnşallah orada da bir sıkıntı olmadan süreci tamamlarız. Bir başka husus yine sahadan gelen arkadaşlarımızın talepleri doğrultusunda güncel gelişmeler içinde bulunduğumuz hızlı değişen dünya koşulları içerisinde müfredatla ilgili de burada sürekli bir güncelleme süreci olacak. Bu konuda da öğretmen arkadaşlarımızın mesela cumartesi günü Eskişehir'de yine öğretmen buluşmaları yaptık. Oradaki arkadaşlarımız bize notlar ulaştırdılar. Bazı derslerin müfredatının ağırlığı, müfredattaki bazı hususlarla ilgili öğretmen arkadaşlarımızın çekinceleri ve önerileri oldu. Bunlar bize ulaştıkça da Talim Terbiye Kurulumuz bunları gündeme alarak süreci, müfredat sürecini canlı, dinamik bir hale getirmiş olacağız. Bir başka yaz aylarında gündemimizde olan ve öğretmen arkadaşlarımız da yakından takip ettiği, bize sürekli sorduğu bir husus var. Onu da sizlerle paylaşayım. O da malum biliyorsunuz Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili bir süreç var. Bu konuda da arkadaşlar biliyorsunuz yasa, Meslek Kanunu Anayasa Mahkemesi tarafından bazı hususları iptal edildi. Dolayısıyla biz şu anda bu konuda alacağımız tedbirler açısından Anayasa Mahkemesi'nin gerekçeli kararını bekliyoruz. Gerekçeli karar yayınlandıktan sonra Biz bu konudaki tedbirlerimizi eğer bir yasalaşma süreci gerekiyorsa yasalaşma süreci açısından, gerekmiyorsa da bizim kendi mevzuatımız açısından süreci değerlendireceğiz ve bu konuda da öğretmen arkadaşlarımızın beklentilerini karşılamış olacağız. Benim notlarımda bunun dışında birkaç husus daha var. <clears throat> O da sizlerden taleplerim arkadaşlarım. Bunlardan birisi değerli arkadaşlar, Cumhuriyet'in 100. yılında Milli Eğitim süreci içerisinde bu pozisyonlarda olmak bizlere nasip oldu. Bakanlık, okullarımız, öğretmenlerimiz, idarecilerimiz. Ben sizlerden istirhamım yeni eğitim öğretim yılında geçmiş 100 yılın birikimiyle gelecek yüzyılı Türkiye yüzyılı haline getirecek bir sürecin içerisinde hep beraber bulunmamız. Bunun karşılığı şudur: hem Cumhuriyet'in 100. yılını görkemli ve samimi bir şekilde kutlamak, hem de bu kutlamalar esnasında önümüzdeki 100 yılın planlarını, projeksiyonunu çizmek ve önümüzdeki 100 yılın ana gücü, dominant gücü Türkiye ve Türk milleti olacak şekilde hep beraber biz de üstümüze düşeni yapmak istiyoruz. İnşallah önümüzdeki yüzyılı hep beraber Türkiye yüzyılı haline getirir ve çocuklarımızın, torunlarımızın Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını kutlarken göğüslerini kabartarak, gururlanarak kutladıkları bir dönemi biz de kendilerine yaşatmış oluruz. Kıymetli arkadaşlar, sürekli istişare halinde olacağız. Sürekli konuşuyor olacağız bunları. Ancak eğitim öğretim yılı başlarken birkaç husus daha var altını çizmek istediğim. Bunlardan birisi, kıymetli arkadaşlar, lütfen okul bahçelerimizi geleneksel kültürümüzün, geleneksel oyunlarımızın, çocuklarımızın dijital bağımlılıktan uzaklaştığı ortamlar olarak hep beraber yeniden inşa edelim. Biz il müdürü arkadaşlarımıza da söyledik, kendileriyle paylaştık. Okul idarecisi arkadaşlarımızdan da şimdi rica ediyorum. Lütfen okul bahçelerini bu anlamda çocuklarımızın dijital bağımlılıktan, sınıflarda, okullarda, bilgisayar oyunlarından ya da benzeri sosyal medya platformlarından uzaklaştıkları, gönüllerince vakit geçirdikleri, hem fiziksel aktivite yaptıkları hem de bu tür bağımlılıklardan uzaklaştıkları birer ortam olarak hep beraber yeniden dizayn edelim.
Önümüzdeki yüzyılın belki sadece Türkiye için değil dünyada önemli sorun alanlarından bir tanesi fiziksel aktivite eksikliğinden kaynaklanan obezite problemleri ve dijital bağımlılıktan kaynaklanan problemler olacak. Bizler de şimdiden bu konuda tedbirlerimizi alıp çalışmaya başlarsak biz de üstümüze düşeni yapmış oluruz. Değerli arkadaşlar, bir diğer önemli husus son günlerde medyada da çokça yer aldı. Özellikle madde bağımlılığı ile ilgili olarak lütfen biraz daha hassas olmamızı, bu konudaki duyumlarımızı vakit geçirmeden ilgili kurumlarla paylaşmanızı sizlerden rica ediyorum. Benim sizlerle şimdi ilk eğitim öğretim yılının ilk başlangıcında paylaşacağım şeyler bunlar. Ben şunu sizlerle bir kez daha paylaşmak istiyorum, altını çizmek istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı bir ekip ruhu içerisinde hareket ederek, istişare kültürüne dayalı olarak, herkesi dinleyerek en doğru kararları almaya çalışan bir ekip olarak biz çalışmak istiyoruz. Bu ekibin 1 milyon 100 binin üzerinde paydaşı var. Ben kendimden başlayarak bakan yardımcılarımız, genel müdürlerimiz, öğretmen arkadaşlarımız, idareci arkadaşlarımız hepimiz bu ekibin eşit birer parçasıyız. İnşallah bu ruhla hareket edersek çok sağlıklı ve çok güzel sonuçlar elde etmiş olacağız. Paylaşmak istediğim bir diğer husus kıymetli arkadaşlar. Sayın Cumhurbaşkanımız, ben yaklaşık 6 toplantı yaptık bu konularla ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızla. Bu toplantıların tamamında eğitim öğretimle ilgili olarak, öğretmen arkadaşlarımızın ihtiyaçlarıyla ilgili olarak, okullarımızın ihtiyaçları ile ilgili olarak her türlü tedbiri almamız gerektiği konusunda bizleri sürekli uyardı. Bu konuda Allah şahit hiçbir teklifimizi de geri çevirmedi. Ben bu sebeple hem Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuda sizlere selamlarını ve başarı dileklerini iletmiş olayım. Hem de Sayın Cumhurbaşkanımıza ben de şahsım ve Milli Eğitim Ordusu adına diyelim, ailesi adına tekrar teşekkürlerimi bir kez daha sunmuş olayım. İnşallah çok sağlıklı, çok güzel bir eğitim öğretim ortamı hep beraber yaşayacağız. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Hayırlı, başarılı bir eğitim öğretim yılı geçirmek dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum. Başarılar diliyorum arkadaşlar.